Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Türkçenin Müdafası'nın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Samiha Ayverdi bugünkü okuyacağımız aydınımız diyelim. Samiha Ayverdi bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz doksan üç. Samiha Ayverdi bin dokuz yüz beş Ramazan'ın Kadir Gecesi'ne tesadüf eden yirmi beş Kasım günü İstanbul Şehzadebaşı'nda dünyaya gelmiştir. Babası Piyade Kaymakamı Yarbay İsmail Hakkı Bey'dir. Babasına atfen dedesinin soy kütüğünün Ramazanoğullarına kadar uzandığını söyleyen ve bir ceddim Yeniçeri, bir ceddim Macar ellerinde yatan Gül Baba diyen Ayverdi'nin annesi Fatma Meliha Hanım'ın ataları ise Kanuni'nin Budin seferine katılmış ve bu seferde şehit olarak bin beş yüz kırk bir oraya defnedilmiş olan Gül Baba'ya kadar uzanır. Çocukluğunu o devrin en renkli semtlerinden olan Şehzadebaşı'nda geçirmiş, resmi tahsilini Süleymaniye Kız Numune Mektebi'nde yapmış, sonra hususi bir terbiye görmüş ve kültürlü bir aile muhitinde kendini yetiştirmiştir. Ayverdi'nin gençliği bu durmuş, oturmuş, okumuş, yazmış kimseler arasında geçen konuşmaları bütün ile takip edemiyordum demesine rağmen işte böyle bir muhitte geçmiş, bu çevreden aldığı ilim ve terbiye onun fikri bünyesini şekillendirerek onu aynı zamanda Osmanlı İslam medeniyetine de derinden bağlamıştır. Samiha Ayverdi, Kubbealtı Akademisi'nin kurucu azası olup İstanbul Fetih Cemiyeti, İstanbul ve Yahya Kemal Enstitülerinde faal azalıklarda bulunmuştur. Ayverdi hizmetlerinden dolayı bin dokuz yüz yetmiş sekizde Türkiye Milli Kültür Vakfı armağanı ile taltif edilmiş, bin dokuz yüz seksen altıda Türk Edebiyatı Vakfı tarafından Milli Sanata hizmetlerinden dolayı bir plaket, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yayınlanan Hey Gidi Günler Hey isimli eseri üzerine Türkiye Yazarlar Birliği'nce kendisine yılın dil ödülü verilmiştir. Samiha Ayverdi yirmi iki Mart bin dokuz yüz doksan üç günü ebedi alame irtihal etmiş, cenaze namazı Ramazan bayramının ilk günü yirmi dört Mart öğle namazından sonra Merkez Efendi Camii'nde kılınmış. Merkez Efendi Camii haziresinde medfun bulunan şeyhinin ayak ucu tarafındaki kabrine defnedilmiştir.
Ayverdi seksen sekiz senelik hayatında roman, hikaye, deneme, kültür, medeniyet, içtimai, siyasi, tarih, hatırat, seyahat notları türlerinde otuzdan fazla kitaba imza atmış, tebliğler ve konferanslar vermiş, muhtelif mecmualarda yazıları yayınlanmış ve birçok gazete, dergi, yıllık ve antolojide onun hakkında yazılar yazılmıştır. Eserlerinden bazıları şunlardır. Aşk Bu İmiş bin dokuz yüz otuz sekiz, Mabette Bir Gece bin dokuz yüz kırk, İnsan ve Şeytan bin dokuz yüz kırk iki, Son Menzil bin dokuz yüz kırk üç, Mesih Paşa İmamı bin dokuz yüz kırk sekiz, İbrahim Efendi Konağı bin dokuz yüz altmış dört, Bağ Bozumu bin dokuz yüz seksen yedi, Yusufçuk bin dokuz yüz kırk altı, Edebi ve Manevi Dünyası İçinde Fatih bin dokuz yüz elli sekiz, Boğaziçi'nde Tarih bin dokuz yüz altmış altı, Misyonerlik Karşısında Türkiye bin dokuz yüz altmış dokuz, Milli Kültür Meseleleri ve Maarif Davamız bin dokuz yüz yetmiş, Türk Tarihinde Osmanlı Asırları üç cilt bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı arası, Abide Şahsiyetler bin dokuz yüz yetmiş altı, Kölelikten Efendiliğe bin dokuz yüz yetmiş sekiz, Dost bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Kenan Rıfai ve yirminci Asrın Işığında Müslümanlık bin dokuz yüz seksen üç, İstanbul Geceleri bin dokuz yüz elli iki, Bir Dünyadan Bir Dünyaya bin dokuz yüz yetmiş dört, Hatıralarla Baş Başa bin dokuz yüz yetmiş yedi, Hey Gidi Günler Hey bin dokuz yüz seksen sekiz. Şimdi Türkçenin Çilesi adlı yazısında Milli Kültür Meseleleri ve Maarif Davamız Milli Eğitim Basım Evi İstanbul bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayımlanmış, sayfa yüz doksan bir yüz doksan dört arasında. Türkçenin Çilesi. Zaman zaman zelzeleler, su baskınları ve tabi afetlerin türlüsü ile yıkılıp harap olmuş şehirlerimize, kasabalarımıza, köylerimize çekidüzen verip imarı yoluna gidiyoruz. İçlerinde hayatın yeniden canlanması ve bu harabelerin altından bir yeni düzen çıkıp insanlara yaşama ümit ve heyecanı verebilmesi için devlet otoritesinin ve mahalli idarelerle halkın el birliği ettiği bu imar faaliyeti ortaya yeniden mamüreler çıkarıyor. Kaza görmüş şehirler böylece çeşitli himmet elleriyle selamete ererken katliam görmüş bir lisan ülkesi var ki kan revan içinde nice bin şehidin cesediyle bir muharebe meydanı halinde çatısı, damı, temeli çökmüş, molozlar, kerpiç yığınları ile yolları tıkanmış bulunuyor. İşte bu facia sahnesi Türk dili üstünde cereyan etmiş ve etmektedir. Hem de edna menfaatler ve dış Tazyiklerin yıkıcı politikasına körü körüne tabi olmak imlası yüzünden dünyanın hiçbir yerinde hiçbir milletin başına gelmemiş böyle bir facia ne yazık ki gözünü delalet içinde açmış, hakikat tanımamış, tanımak fırsatı eline verilmemiş nesiller tarafından körü körüne müdafaa edilir hale gelmiştir. Lisan cellatları bin yıl Türk diline hizmet etmiş bir kelimenin ölüm fermanını verirken mucip bir sebep olarak gösterdikleri özleşme, arılaşma oyununu ırkçılık parolasının heyecanına sararak elinde endazesi olmayan gençliğe sunmaktadırlar. Endazesi, endaze, ölçü, mikyas, naşir yani. Mikyas ne demek bilmiyorum, ölçü anlamına geliyormuş. Tarihini bilmeyen, edebiyatını lüzumsuz bir angarya kabul eden mefahirine, gelenek ve göreneklerine bigane yetiştirilen gençlik artık geçmişle arasına gerilen uçurumu aşamayacağı için içinde yetiştiği kısır, dar ve verimsiz dünyanın sözcüsü ve koruyucusu olmuş bulunuyor. Dilsiz bırakılan bu gençlik okumaktan, öğrenmekten, araştırmaktan ve milli değerlerini, milli kültürünü bilmekten mahrum bırakıldığı için mektep adedi artsa da, okur yazar kütle çoğalsa da memleket gene cahil münevver salgınını önlemiş olamıyor. Bugün yeryüzünün hakim dili olan İngilizce, Fransız lisanına geniş ölçüde yer verirken çeşitli dünya milletlerinin kelimelerine de kapılarını açık tutmakta ve bundan dolayı telaşlanmak şöyle dursun, iftihar bile duymaktadır. Şöyle ki emperyalist siyasetinin dünya ile kurduğu bağ, İngiliz milletine karadan ve denizden kıtalar arasında seyyah olarak, tüccar olarak, alim olarak, fen adamı olarak, iktisatçı ve sanayici olarak dolaşmak, hatta hükmetmek fırsatını vermiştir. Mesela Malaya'ya gitmiş, memleketin Barong dediği kılıcını beğenmiş ve lisanına geçirmiştir. İspanya'ya gitmiş, kızlarını Mukhako diye çağırmalarını beğenmiş ve kendine mal etmiştir. Japonya'da tahtı revanı görmüş, tıpkı onlar gibi kago demekten çekinmemiştir. Rusların darı lapasını tatmış, adını da tadı gibi beğenip kahsa demiştir. Hele iki asra yakın avucunun içinde tuttuğu Hindistan'a kendi şahsiyet ve kültüründen kuvvetli çizgiler bırakırken, onun dilinden de kendi diline sayısız kelimeler çekip almakta tereddüt eylememiştir. Arapçanın hamalını, hamamını, Kabe'sini, müftüsünü, kahyasını, kimyasını, mevsimini, kasidesini, cebirini ve dünya dilleri pazarında müşteri olduğu nice kelimeleri almakla yanlış bir alışveriş yapmamış, belki ilminin ve medeniyetinin icap ve zaruretlerini cesaret ve tabilikle tatbik etmiştir. Unutmamalıdır ki biz hemen arz-ı meskûnun büyük bir kısmına hakim olmuş yüce bir millettik. Elimizin altında bulunan ülkelerden neyi nasıl istersek çekip almak hakkımızdı. Medeniyetimizi işlemek ve geliştirmek için farklı medeniyetlerin çeşitli fikir ve sanat hareketlerinden nasıl faydalanmışsak, lisanlarından da istediğimiz kadarını kendi dilimize mal etmeye bir imparatorluk, bir efendi, millet zaruret ve icabıyla tabi bulmuşuzdur. Bir kelimenin kökü mühim değil, telaffuzu mühimdir. Sesi ve mimarisi milli olduktan sonra kelimeler nereden alınırsa alınsın, madem ki lisana girmiştir, şu halde Türkçe olmuştur. Bu sade bizim için değil, her millet için budur. Faraza hudud kelimesini Türkçeden atan cahil ve kasıtlı anlayış, yerine koyduğu sınırın Latince sinore'den, pamuk kelimesini Farsça pembuk'dan, su kelimesinin Çince'den alınmış olduğunu ve daha buna göre öz Türkçe, arı Türkçe damgası vurulan kelimelerin kökenlerinin Moğolca'ya, Sanskritçe'ye, Trakça'ya dayandığını neden hesaba katmaz? Yeryüzünde başka dillerden alışveriş etmemiş hangi lisan vardır? Öz Türkçe tahtına oturtulmak istenen ve bu uğurda gösterilen mezbuhane, mezbuhane boğazlanır gibi boynundan kesilircesine anlamlarına geliyormuş. Mezbuhane gayretle soysuzlaştırılan dilin de komşu harslerin yadigarlarıyla zenginleşmiş olması tarihi tekamülün bir neticesi değil de nedir? Bir milletin geçmişini, halini ve geleceğini idare etmiş ve edecek olan lisan müessesesi, o müesseseye üşüşme fırsatını ele geçirmiş haşerat tarafından nasıl har vurulup harman savrulur? Asırların süzgecinden geçmiş ve ancak ilim buyruğuna tabi olması gereken bu müessese, beş on fikir yobazının üç beş satılmış keyfine ve keyfinin çomağı altında yere vurulan çeliğe nasıl çevrilir? Uyanalım artık. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.